Merhaba sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Saat şu an on iki on gibi. E, Kamudan Haber adlı haber sitesi Bakan Tekin'in atamalar hakkında açıklama yaptığını iddia etti. Yalnız bunun iddia olduğunu söyleyelim. Çünkü sekiz aydır e, baştan sona, sürecin başından sonuna çok iddia oldu. Ondan dolayı kimsenin e, hakkına girmek istemiyorum. Sadece iddia olduğunu söyleyelim. Bakanlık kısmından resmi bir açıklama yok. İddiaya göre bakan şöyle demiş. Şu ana kadar e, hep öğretmen ataması yaptık ve yapmaya devam edeceğiz. Ortada dolaşanlara itibar etmeyin. Takvim için çalışıyoruz. Mülakat konusunda Cumhurbaşkanı'nın onayını bekliyoruz. En kısa sürede yaparız. Biz öğretmenleri oy olarak görmüyoruz. Seçim öncesinde ve sonrasında sayı değişmez diye bir açıklama yapmış Bakan Tekin. Tabii ben burada bu açıklamayı biraz kısalttım. Biraz daha uzundu yani. E, açıkçası ben merak ediyorum. Bu nasıl takvimmiş? Tabii bunu iddiaya göre konuşuyorum. Tekrar söyleyeyim. E, bu nasıl takvimmiş ki e, sekiz aydır bir türlü hazırlanamadı. Ee, öğretmen arkadaşlarımız Şubat ayında okullarında, e, okullarında olup öğrencilerine ders vereceklerdi. Öğrencilerine kavuşacaklardı. Acaba e, yani iddialar mı doğru değil? Yani ya da haber sitesinin yaptığı haber mi yanlış bilemiyorum. Çünkü bazı yerlerde çelişkiler olduğunu görüyoruz. Mesela onlardan biri şu. E, zaten Sayın Cumhurbaşkanımız mülakatı kaldıracağını kendisi söylemişti. Yani bizzat e, mülakatı kaldıracağını söylemişti. Yani bir de e, onay mı verecek? Burada büyük bir çelişki var. Ya da acaba biz mi anlayamadık? Şöyle mi demek istemiş haber sitesi? Acaba e, mülakat kısmında onay verecek ve biz mülakatı yapacağız mı demiş e, değerli bakan. Bu kısımda bir çelişki olduğunu görüyoruz. Yani bu konuda e, bir şey söyleyip kimsenin dediğim gibi kul hakkına girmek istemiyorum. Çünkü e, her ikisi de olabilir. E, çelişki olduğunu söylemek istiyorum. Diğer taraftan sekiz aydır gerçekten çok yıprandık. İnsanlar iki haftada uzaya gidip geldiler ve biz iki bin yirmi dört yılının K P S S sınavının gelmesini bekliyoruz ne yazık ki. üç dört ay gibi bir süre kaldı. üç dört ay sonra sınav gelecek ve biz acaba o sınava girecek miyiz, girmeyecek miyiz? Halen onun hesabını yapıyoruz. Bazılarımız sınırda, bazılarımız kaç atama olacak onu bekliyor. Yani yirmi bin atama olsa çok çok farklı şeyler olur. kırk bin, elli bin atama olsa çok çok farklı şeyler olabilir. Ee, yani üç ay gibi bir süre kalmışken bunları da duymak çok trajik, komik.
Yani şu ana kadar e, büyük bir planlama hataları olduğunu e, hepimiz çok net bir şekilde te, e, kabul ediyoruz. İnşallah bakan bu hataları telafi eder. Bu hataları telafi etmenin yolu e, güzel bir atama ve mülakatın kalkmasından geçiyor. Dediğim gibi inşallah bu hatalar, e, bu hatalar telafi edilir diye umut ediyorum. Diğer taraftan da atamanın seçimden sonraya kalması sayıyı etkilemez deniyor iddiaya göre. Bu konuda da e, bir şey söylemek istemiyorum. Zaten e, gerekeni biz her videoda dillendiriyoruz. Tekrar tekrar dile getirmenin bir manası yok. Sizin yorumlarınız da benim için çok çok kıymetli. Siz neler düşünüyorsunuz bu iddialar hakkında? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu da birazdan hemen atacağım. Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah yüksek atamanın olduğu, mülakatın ortadan kalktığı bir süreçte görüşebiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.